Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Kasım Salı. Hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi CW Enerji'ye bakacağız arkadaşlar. CW Enerji'nin KAP'ta iki güzel haberini sizlerle paylaştım. 2 gün içerisinde. Bugün ise %0.45 düşüşte 201.1 TL'de kapattı. Şimdi CW Enerji'de indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi CW Enerji'de şöyle bir durum var. Zirveden itibaren hisseyi bayağı bir düşürdüler ama hisse toparlanma eğiliminde. Yani 375 günde hisseyi %64 düşürdüler. Şu anda da yakın süreçte en dip gördüğü, yani yakın süreçte dip gördüğü 153 TL'den ne kadar yukarıda? Yani 36 günde %32 hisse yükseldi. Ve MACD indikatörü şu anda olumlu gözüküyor. Sıfır çizgisinin yukarı yönlü geçti. RSI'da 66'lı seviyelerde, RSI'da yönün yukarı olduğu görülüyor arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bir bakalım. Şimdi hacimlerine baktığımızda hacimlerde son 2 gündür bir artış var. 623 milyon işlem hacmi var. Bollinger Bandı'nın da üst yarısında hareket ediyor hisse. Yani Bollinger Bandı'na göre de şu anda görünüm olumlu bu hissede. Sanırım indikatörler bazında görünüm olumlu arkadaşlar. Şimdi bütün indikatörlere bakacağız. Evet, ADX'in seviyesi 36. Yani 36 demek hisse sert hareketler yapabilir. Yukarı ya da aşağı fark etmiyor. Trendin gücünü gösteren indikatör ADX 36, yukarı ya da aşağı yönlü sert hareket yapabilir. SMA'ya baktığımızda görünüm olumlu, mavi turuncu yukarı kesmiş. Aynı şekilde medyan indikatör de yeşil yapmış arkadaşlar. Medyanda olumlu gözüküyor. Şimdi Fisher dönüşümü osilatörü olumlu gözüküyor. Wave Trend yeşil mum yakmış, olumlu gözüküyor. Yani indikatörlerin hemen hemen hepsi olumlu arkadaşlar. Stokastik RSI'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı attığımızda evet, stokastik RSI'da olumlu gözüküyor. Parabolik SAR'da ilk nokta fiyat grafiğimizin altında oluşmuş, olumlu gözüküyor. Bir de süper trende bakalım. Süper trend indikatörü de yeşil yapmış arkadaşlar. Süper trend de olumlu gözüküyor. Yani aşağıda çok fazla mesafesi gözükmüyor. Tabii şu fiyatlar çok çok iyi. 153 TL. Keşke oralara bir daha düşse. Finansalları iyi geldiği sürece bir daha buraların altına düşmeyeceği kanaatindeyim. 171 Fibonacci'ye göre aşağıda destek seviyesi. Yukarıda ilk direnç 224 TL, sonra 266 TL, zirve 421 TL. Eski zirvesini yeniden görmesi için CW Enerji'nin %109 yükselmesi lazım.
Hissenin bulunduğu seviyeler de 500 gün önce görmüş olduğu 10 Temmuz 2023'te bile bu seviyeleri görmüş. Bir hareketli ortalamalara bakalım. 50 günlüğe bakalım önce. Bir de 200 günlüğe bakalım. 200 günlük yeşil çizgi arkadaşlar. Evet, 50 günlük daha yukarı dönmemiş. 200 günlük 236 TL'den geçiyor. 100 günlük, evet 100 günlük 195 TL'den geçiyor. Yani şu 50 günlük yönünü yukarı çevirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani CW Enerji ile ilgili benim genel görüşüm olumlu. Görünüm zaten olumlu. Hisseyi iyi baskılamışlar. Yani bu hissede birçok yatırımcıyı dökmüşler gibi gözüküyor. Bayağı zaman oldu çünkü zirveden bayağı düşürmüşler ve en dip gördüğü seviyeden de yavaş yavaş yükselmeye başlamış hisse. Bu hissede arkadaşlar kritik seviye şurası 195 bandı. Şu anda 201 TL'de, 195 TL üstünde kaldığı sürece bu hissede görünüm olumlu olur arkadaşlar. 195 TL altına düşerse 171 ilk destek ama şuralar zaten çok iyi fiyatlar. 153 oralar bu saatten sonra yani finansalları kötü gelmediği sürece bir daha görüleceğini düşünmüyorum. Ve CW Enerji'de şurada bir boşluk var. Boşluğun olduğu seviyede 295 TL, şu boşluk kapanmadı. Burada bir boşluk bırakarak düşmüştü. O boşluk kapanmamış. Yani genel görünüm bence olumlu hissede. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İstediğiniz firmaya istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz. Bugün M Park'ın teknik analiz videosunu paylaştım. Aynı şekilde Alfa Solar Enerji, Türk Telekom, Astor Enerji, bunların da bu formatta indikatörlerin son güncel durumunu paylaştığım teknik analiz videosunu kanala yükledim. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani analiz videosu isteyen arkadaşlar var. Haberlerden ziyade. Haberleri zaten paylaşıyorum ama analizlere de biraz ağırlık vereceğim. Sizlerin videoların yorumlar kısmında belirttiğiniz şirketlerin analizlerini bu formatta sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.